Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu an videomu Bilecik'e yakın bir yerden başlattım. Bugün annemlere gidiyoruz. Ve şu anda da Başaran tesislerindeyiz. Şöyle Sakarya'dayız, gideceğiz şimdi. Videonun devamında tekrardan görüşürüz inşallah.
Abi yer ıslak oldu mu korkarım ama yağmur oldu mu abdestten kaldım. Allah. Hayvanlara bak. Korkma var. Arkadaki önünü göremiyorum. Bir var soruyor yani sadece. Görünüm abi.
Tekrar merhaba arkadaşlar. Şu anda Çakar Islama Köfte'deyiz. Böyle bir dinlenme tesisindeyiz. Gördüğünüz gibi. Çok güzel bir yer yapmışlar şu şekilde. Size göstereyim. Şöyle bir salıncak var arkadaşlar. Burada çocukları doyurduk arkadaşlar. Böyle bir tesis yapmışlar. Size de çekmek istedim. Çok hoşuma gitti çünkü çiçekler, böcekler. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle bir akarsu yapmışlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Mete de orada oynuyor bu arada. Çok hoşuma gitti. Şu anda Adapazarı'na zaten varmak üzereyiz. Şöyle. Şimdilik hoşça kalın. Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Şu anda videonun sonundayız arkadaşlar. Şu anda ben Karasu'ya geldim. Annemlere geldim bu arada. Çocuklarla parktayız. Hava çok güzel, çok sıcak ve nemli. Şöyle bir yer var annemlerin yakınında. Bu arada Karasu'da duranlar varsa selam olsun onlara da. Buradan yani. Şöyle bir yerdeyiz arkadaşlar. Oğlum da burada yanımda. Kızım orada anneanneleriyle birlikte. Böyle bir yer var arkadaşlar burada. Sosyal Gelişim Merkezi diye bir şey Karasu'da açmışlar böyle bir yer. Güzel yani görünüyor. Ne olduğunu bilmesem de. Böyle arkadaşlar işte. Karasu'ya geldik bugün Kütahya'dan. Sanırım 4 saatte vardık. Eşim gitti. Eşim belki çarşamba, perşembe günü beni almaya gelebilir. Gelebilirse. Olmazsa ben otobüse döneceğim arkadaşlar. Aslında gitmeyecektim ama hani çok zamanlardır gelmiyorum. Bir seneyi geçti. Böyle videonun sonunu çekmek istedim size.
Son olarak göstereyim her yeri. Videoyu kapatacağım. Çok da ses etmek istemiyorum. Gel kızım. Gel. Kızımın haline bir bakın. <laughs> Eğlendin mi kızım? Burası çok sıcak bu arada. Üstünü hani böyle açık görmeniz o yüzden. Çok nemli bir ortam burası arkadaşlar. Hadi gez. Böyle arkadaşlar işte. Oturacağız mı? Bayağı bir uzun yoldan geldik. O yüzden yorgunum. Yani videonun devamını çekmek istedim. Bugün işte tesislerde falan durduk. Orada size çektim. Bu arada çektiğim en son bir tesis var ya size böyle çok güzel bir yer diye dediğim. Orada köfte yedik ıslama ama beğenmedik. Çok yağlıydı. Yiyemedik daha doğrusu. Çok midemize dokundu arkadaşlar. Hani geçenler, uğrayanlar olursa haberiniz olsun. Söylemek istedim buradan. Böyle arkadaşlar. Bakalım buralardan size videolar çekeceğim. Çarşıya gidersek çekerim. Buralarda çekerim. Bakalım neler yaparsak çekerim. Kocaali diye bir köy var. Oraya gidersek orada da çekeceğim size. Anneannemin bahçeleri var. Onunla muhabbet ederiz. Belki onu da çekerim. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Takipte kalın. Bir dahaki videolarda köy vlogları gelecek size.